Evet arkadaşlar, bugün bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna girdim ve bakın burada ne diyor biliyor musun? Girmek yasaktır. Geri dön, evine git diyor. Sonra dokunma diyor. Ama ben buraya dokunuyorum. Dokundum dokundum, Mortis çıktı, sonra daha çok dokunuyorum. Tekrar Mortis çıktı, sonra daha çok dokunuyorum, dokunuyorum, dokunuyorum. Arkadaşlar dokunuyorum hala. Bu Colette'in günü haberiniz olsun arkadaşlar. Tekrar Mortis çıktı. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Bakın şimdi bir tane yerde de Colette bağırıyor. Dur gelsin tekrar göstereceğim. Geliyor. Hadi lan. Az önce geliyordu arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor geliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar video durduruyorum, iki dakika bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Mortis çıktı. Hadi.
Arkadaşlar öyle çıkmadı, normalde yapmıştım. Bir daha deneyeceğim galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar, çıktı. Bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Bunu kapatayım. Şimdi arkadaşlar e, kulübüme de katılmayı unutmayın. Patates. Bakın. Kulübüm bu. Açıklamasında kulübe katıl sen de patates ye diyor. Ben başkanım. Geleni başkan yaparım, ben de başkan yardımcısı. Yüzden bence gelin. Hadi güle güle.